Arkadaşlar, Nida'nın vlogundan hepinize merhaba. Bu video Nida'nın vloguna girebilecek mi, neler olacak bilmiyoruz ama bizim Nida'ya bir sürpriz fikrimiz var. Ben de dedim ki bunu Nida'nın vloguna koyalım çünkü bence çok eğlenceli bir video olur. O yüzden biz de video çekelim. Çok ani oldu. Şu anda zaten Nida'nın tam vlogunu izlerken bu aklıma geldi. Ama benim şöyle bir Nida'ya bir planımız var. Öncesinde birazcık minik bir plandan bahsedeyim ama ben detayları çekeceğiz Duru'yla. Duru'yla Nida'nın doğum günü Nida'ya bir sürpriz yapıyoruz. Çocukları söylemeyeceğim. Ben normalde Kanada'da okuyorum. Nida'nın daha haberi yok. Ama ben aslında İstanbul'a geliyorum. O doğum gününe de denk geliyor. Bu yüzden beklemede kalın. Biz böyle klipler oluşturacağız ve bir tane direkt sonra Nida'ya bunları atarız, o birleştirir diyorum ne diyoruz. Nida'ya sürpriz vlogu. Böyle. Hello, dağınık odam ve ben. Nida'nın doğum günüyle alakalı bayağı gelişmeler oldu. Gündüz Hoca çok tatlı ve bize yardımı için çok çok teşekkür ederiz. Bizi desteklediği için. Kameraya bakmam gerekiyor bilmiyorum. Çok kötü bir vlogger olabilirim ama neyse. O yüzden çok heyecanlıyız. Şu an şeyi seçmemiz lazım. Nerede yemek yiyeceğiz ve tam saatini ayarlayıp Nida'lara gideceğimiz saati ayarlamalıyız ki Gündüz Hoca'ya haber verebilelim. Sanırım gösterisi konser 9.30'da olduğu için yani Nida'yı 6 gibi falan alsak bence yeterli olur diye düşünmek istiyorum. Ama bilmiyorum. Bakalım, bakalım. Restoran bakacağım. Nida ne sever? Nida daha böyle hamburger, tavuk falan seviyor. Ya da kebapçıya mı gitsin? Bilmiyorum. Bunu çözeceğim. Bu detayları konuşacağız Duru'yla. Ama yani şu andaki en azından hani planımız hazır. Gündüz Hoca'yla konuştuk, gideceğiz. Nida'yı evinden kapacağız ve çıkacağız. O yüzden heyecanla beklemede kalın. Size uçak vlogu çekmeyi düşünüyorum. Çünkü neden olmasın? <laughs> Hayatım boyunca içimde kalan vlog isteğini Nida'nın doğum günü için tamamlamazsam olmaz. Ama çok kötü çekiyorum. Buraya bakıyorum. Buraya bakmam lazım. Neyse bir daha çekeyim ben bunu. Şu ilk ayna vlogunu çekiyoruz. Şu an sesimi duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama pembe boy yastığı da alalım. Ben direkt aynaya bakacağım çünkü bence daha iyi görünüyor. Tamam. Uçaktayız. Yani 10 saat uçağa niye bir haftada gidiyorum diye sormayın. Çok eğlenceli olacak. Nida'nın doğum gününe ben indikten sonra bir gün kalmış oluyor. Ve bence şu an hiçbir fikri yok. Çünkü ben ona dedim işte çok güzel kar yağıyor, haftaya buz patenine gideceğim falan. Yani hiçbir fikri yok. O yüzden şok olacak. Uçak çok iyi. Daha 1,5 saat oldu ve yanımda iki tane garip 80 yaşında bir çift oturuyor. Aşka inancım falan yani. Çok ilginç. Neyse. Ben çok heyecanlıyım. Gülsü Hoca'yla da konuştuk. Kendisi çok tatlı. Böyle yarın akşam, yani ben indiğimde, evet yarın akşam 6 gibi Nidalar'da olacağız. Aşkolar, bu videoları Nida'ya izleteceğimiz için de çok heyecanlıyım. Çünkü çok eğlenceli olacak. Ve böyle bence en çok izlenen vlog bu olacak. Herhalde ben çektim vlogu. İçimdeki bütün vlogun <laughs> şeyini de yaptım. Bu arada yani bunları ben mi editlemem? Nida'cığım editlersin benimle. Seni çok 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 seviyorum. Ve beklemede kalın aşkolar. Ben birkaç kere daha video çekiyorum. Çok sıkıldım çünkü uçaktan. Aşkolar, inişe gelin.
Kapımı çalıyorlar. Aşkolar, inişe geçiyoruz. Çok hızlı geçti. Çok yoruldum, uyudum. O yüzden güzeldi. Çok az kaldı aşkolar. Nida geliyorum bebişim.
Evet. Tam olarak Nida'nın doğum gününden bir gece öncesindeyiz. Hazırlandım. Yatacağım birazdan büyük gün için. Pijamalarımı giydim. Çok heyecanlıyım. Çok güzel olmam gerekiyor. Nida hala hiçbir şey bilmiyor. Hatta böyle kendisi falan doğum günü hazırlamaya çalışıyor. İşte haftaya şöyle mi yapsak, doğum günü için böyle mi yapsak? Ben de hayır demiyorum. Kırıcı falan olmayayım diye ama böyle işte şöyle yapalım böyle yapalım da demiyorum. Çünkü yapacağız. Çok güzel olacak. Çok güzel olacak. Şu an Nida'nın doğum gününü 00'dan önce, yani doğum gününü de kutlamamış oldum. Biraz biraz vicdan azabı çekiyorum. Ama bir sonraki gün 6.30'da kalkmam gerekiyordu ve bugün de benim için çok yorucu bir gündü. Ve bence sürprizimiz çok güzel, o yüzden beni affedebileceğini düşünüyorum. Bu kadar.
Nida, şu an senin doğum günü günündeyiz. Yani ayın 17'si ve ben odamda ve İstanbul'dayım ve ben bütün gece İstanbul'daydım. Şimdi sana şey yazıyor işte, mesaj atıyorum, dersteyim şu an arayamıyorum falan filan. Ben İstanbul'da caddede geziyordum. <laughs> Ama çok heyecanlıyım bu akşam için. Yani süper olacak. Bunu gerçekten fazlasıyla biliyorum. Çok eğleneceğimizi de biliyorum. Doğum gününü buradan da kutluyorum ama zaten yarın daha da kutlayacağız. Ama yani şu an İstanbul'da olduğum gerçeğine inanamıyorum. Umarım farkında değilsindir. Yani bana o kadar gerçek geliyor ki yani senin bilmiyor olman şu an çok garip. Ama <laughs> bir 10 saat daha bilmemeni sağlayabilirsek sürprizimize çok az kaldı.
Evet arkadaşlar, büyük gün geldi. Şu an Nida'nın doğum günü için okuldan yola çıktım. Ama ay çekemiyorum ya. Ama çok acele, okulda da işim olduğu için hiç üstümü değiştiremedim. Ve böyle gömlek, blazer, konsere gidiyoruz. Şunu bile çıkartmaya vaktim olmadı. Şu yaka kartını. Böyle.
O gün bugün. Hatta bir saat falan.
Büyük gün. Evet. Birazdan çıkacağız evden. Hazırız. Çıkmaya her an hazırız. Güniz Hoca ile iletişimde miyiz?
Evet, bana konum attı.
Evet.
Hatta o konumu 3 tane çeşitte falan attı. <laughs> Çok tatlıydı.
Ya yiyeceğim. Yiyeceğim.
Benim tek sorum şu.
Of.
Şimdi biz arabadan ineceğiz ya. Umarım camdan bakıyor olmaz ve bizi görmez.
Camdan, kim camdan birini izliyor?
Ben arada bakıyorum. Neyse tamam, ne var. Hızlı koşalım o zaman, tamam.
Evet evet bence tamam, koşarak gideceğiz.
Babam bizi bırakacak.
Ve elimize pastayla gireceğiz.
Evet.
Ve ben o sırada videoyu çekiyor olacağım.
Evet, sen videoyu çek ki ben şey yapayım.
Evet. Evet. My long distance best friend.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Pasta benim elimde mi olsun?
Senin elinde olsun.
Ama şey olacak ya, sarılmamız falan gerekecek ya.
Tamam ama pastayı hemen Güniz Hoca'ya verirsin sen.
Tamam, o kadar söylüyorum.
Evet.
<laughs> <laughs> Ne var?
Bir organizasyon yaptık.
Heyecanlıyız. Ben gerçekten heyecanlıyım.
Bu arada evet. Ve ben çok uzun süredir konsere de gitmiyordum.
Evet, de güzel bir konser olacak. Herkes güzel olacağını söylüyor.
Evet.
Melis de orada bu arada.
Ciddi misin?
Evet.
Ve ben bir haftadır DKTT şarkıları çalışıyorum.
Ben de. DKTT.
Dolu Kadehi Ters. Evet.
Gitme ne olursun bırak elimi.
Ne olursun bırak o yarında.
Neyse, bunları geceye saklıyoruz.
Evet. Enerjimizi saklıyoruz.
Size yoldan da update edeceğiz. Çok heyecanlıyız. Vlogu ele geçiriyoruz.
Evet. Editini biz mi yapsak? Ama bence o yapsın.
Hayır, o yapsın, uğraşamam ben. <laughs> Sen editlemeyi seviyorsun. Biraz fazla editlemen gerekebilir çünkü bir sürü videomuz var.
Ve biraz bazen konuşmayı bilmiyor olabiliyoruz.
Çünkü bir de çok konuşmayı seviyoruz, susamıyoruz falan ama <laughs> öyle saat kapatalım, boş yapmayalım.
Evet. Ve biz kameralara alışkın değiliz şekerim senin gibi. <laughs> Evet.
Yolda bir daha çekeriz.
Tamam.
Size yolda update diyeceğiz.
Uygun.
Heyecanlıyız. Görüşürüz.
Geçtim.
Hello. Arabadayız. Babuşum bizi bırakıyor.
Gidiyoruz.
Çok heyecanlıyız. 15 dakikası falan kaldı.
Yukarı çıkacağız.
Evet. Binanın içine hemen girelim. Binanın içinde şeyleri, mumları ayarlayalım.
Zaten dışarıda yaksak söner bence.
Zaten.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Ben baştan çekiyorum. Tamam, Duru video çekecek. Ben Duru pastayı tutar diye düşünüyordum ama pastayı ben tutacakmışım. Umarım devirmem.
Pastayı tabii ki sen tutacaksın. Sonra da Güliz Hoca'ya hemen vereceğiz.
Kapıyı çalacağız kanka.
Zaten. Kapıyı çalmadan nasıl açsınlar?
Kapıyı... <laughs> Mesela bu manyak. Kapıyı çalacağız, merak etmeyin. Ama inşallah Nida açar.
Ama Güliz Hoca biliyor ya, bence der ki Nida ya, Nida kapı çaldı hadi git aç falan der.
Doğru, inşallah. Çünkü ben Nida'nın odası hemen kapının yanında, hiç gitmedim ama vloglardan öyle anladım.
Evet.
Çok heyecanlıyım. Gerçekten kalbim çok hızlı.
Bence kapı açma görevi Nida'dadır yani.
Bilmiyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar, görüşürüz. O andan Duru video çekecek, merak etmeyin.
Gidiyoruz. Yoldayız. Pastamızı yakıyoruz.
Dur, devamını sen yaksana.
9'a bastık. Heh. Ama ben tamam.
Bunları şunu yakamadım. Sen yakma, boş bize basma lazım.
<laughs> 9'a basmam gerekiyor bir saniye. 9 nerede? Şuna bir basalım. 7'ye basmışım. Olsun. Gidiyoruz. Tamam orası. Pastamız, Lalin. Her şey, herkes çok hazır. Basıyorum.
Hoş geldiniz. Buraya kadar çıkacağınızı tahmin etmemiştim. Buyurun.
Bak arkadaşlarımdan kızı geldi.
Allah senin cezanı versin. İyi ki doğdun.
Doğdun Nida. İyi ki doğdun Nida. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi yıllar sana.
Bir üfle. Hadi bir üfle.
Geç ortamıza.
Videoyu başlattım. Şu an videodasınız.
Yanmıyor mu burada?
Ama
Yok ki başka.
Tamam.
Merhaba.
Merhaba.
Başarıyla gerçekleştirdik sürprizimizi.
Nida yanımızda götürüyoruz.
İlk düşüncelerini söyle.
<laughs> Evet.
Şaşırdım baya. Yani
Aa, şok.
Şok.
Şok. Peki geri kalanıyla ilgili bir fikrin bir...
sıfır.
Tamam. Okey, tamam.
Hiçbir şey yok yani.
Tamam.
Tamam, çok da beklentiyi şey yapmayalım. Çevirdim.
Geldik, oturduk. Bu kadar yemeklerimizi bekliyoruz.
Nida, düşüncelerini alabilir miyiz?
Şaşırdım baya. Yani hiç
Bir önceki videoda da aynı şeyi söyledim. Biraz biraz değiştir.
Ay evet ya, nasıl bir vloggerlık bu da ya. Hiçbir şey bilmiyor. Şaka yaptım.
Değiştir değiştir.
Yani bu kadar sevildiğimi bilmiyordum öncelikle. Yani bununla uğraşacağımızı düşünmemiştim.
Yazık, kendisi için geldik zannediyor. <laughs> Şaka yaptık.
Biz kendimizi eğlendirmeye geldik.
Seni çok seviyoruz. Neyse, devam edelim.
Sana bayılıyorum.
Öyle yani. Şu an açım biraz. O yüzden beynim çalışmıyor.
Yemeğimizi yiyince bir daha bir video çekeriz.
Evet.
Sevgiler.
Doyduk videosu. Seni de çekiyorum.
Yani öyle.
Oha, az önce parmesan çekeni yiyormuş gibi çıkıyordun. Şimdi birazcık geri çıkabilirsin. Heh. Bizimki değil mi bu hazırlanan?
Yok aşkım, bizim masamızın yanında başka bir şey yok.
Wow. Acaba bu makarnada neli acaba? Kremalı peynirli mi? Ama başka bir şey yok mu? Bence tavuk mavuk vardır.
Bilemedim.
Çok teşekkür ederiz.
Karabiber.
İsteriz. Lelin bir de poz ver.
Şöyle kocaman bir şey.
Go back to... Ama yanlış söyledim. Şarkıyı bilmiyormuşuz.
Biliyoruz ya. Cover yap.
Bunu biliyoruz. Ama tam bilmiyoruz.
Cover yap.
Evet. Kadın yanlış söylüyor.
Boku başkasına atmaya bayılıyorum.
Ses kontrol. Her şey çok iyi. Bizim kafamız iyi olmaya başladı. Nida'nın doğum gününde Nida bizi toplayacak ama normal bu öyle şeyler. Zaten olay bu yani. İçseydi ne yapalım yani? Ne yapalım?
Biz onu içmeye getirdik.
İçmeye getirdik, canlı müzik ayarladık. Biz ayarlamadık asla ama olsun. Şaraplarla ve ben çok mutluyuz. Birazdan ikinci şişeyi isteyeceğim, merak etmeyin, merak etmeyin. Gece daha çok uzun.
Gece uzun.
Gece uzun. Nida fikirlerin çıktı. Hafif sarhoşuz.
Hayır, sarhoş değiliz. Kafamız güzel.
Ben midem bulanıyor. Ve başka bir mekana gidiyoruz şimdi. Orası daha barımız sandılar. Ali aradı beni. Ya şurası da aşırı kalabalık. Baksanıza niye kadar kalabalık orası.
Herkes Nida'yı bekliyor.
Herkes bara gidiyor herhalde.
Herkes Nida'yı bekliyor.
Nida doğum günü partisi ayarladı da herkes senin
Aynen.
Ha.
Bütün İstanbul'u çağırdık.
partine gidiyor değil mi?
Hepsini, herkese.
Yok canım, bütün İstanbul orada değildir. Yani ben
Tekel vermiş Leli.
Bütün İstanbul değilse bu arada sanırım videoyu artık ters çıkıyorum.
Ay.
<laughs> Çevirdim ama neyse boş ver.
bir şey olmaz.
Sen çevirirsin onu. Editlemek değilsin. Başka ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
İyi hissediyorum şu an.
Yorumlarını alalım biraz. İçirmeye çalıştık, içiremedik. Niye bu kadar burası kalabalık? Neyse boş ver, yürüyelim. İleride olması lazım.
Bence de ileride şurada.
<laughs> Üşümemem lazım. Ben Kanadalıyım. Kendine gel dedim.
Seni Kanada'da çok eğitememişler galiba.
<laughs> Eğitememişler.
Eğitememiş.
Eğitememişler.
Nidacığım biraz daha yorum yap. Hadi ya.
Homeostazini
Vloga şey çekmeye çalışıyorum. Hadi.
eğitememiş. <laughs>
Bosma.
Biyoloji kadın.
Ne düşünüyorsun?
Arkadaşlar ben biyoloğum.
Güzeldi bence, yemek de güzeldi.
Evet, yemeği bayağı güzeldi.
İlk defa denedik ama
Yemekler süperdi zaten.
Şarap da güzeldi.
<laughs> şarap bayağı iyiydi. Bu içmiyordu, bunun yine bir içtim.
Ben sadece şaraba dil attım.
Bir 10 dakika falan yürüyeceğiz ama bence yürüyebilirsiniz. Üşümezsiniz diye düşünüyorum.
Ben iyiyim ya.
Ben de.
Benim Kanadalı götüm üşümez.
Bizim şu an
Diyen benim çenemin titremesi.
kanımız temizleniyor. Doğuştan influencer.
Yemin ederim ilginç bir kadın. Neyse.
Ami.
Herkes senin doğum gününe geliyor. Şurada bir yerde.
Ami Emini.
Acaba herkes oradaki kulübe mi gidiyor?
<laughs>
Neyse neyse. Hepimiz kim?
Ya herkes Nida'yı bekliyor galiba.
Evet, ben astrolist olduğum için.
Herkes Nida'yı bekliyoruz.
Nida şarkı söylesin de biz eğlenelim
Yürüyorum ben.
Hı hı.
biraz.
Nida şarkı söyle dinliyoruz sen de.
Nida tamam, aklına geldi.
Şu an çok fazla insan var.
Gelen ilk şarkıyı söyle.
Kalabalık burası. En sevdiğin şarkıcı canlanmadan sonra kim?
Türk.
Emine merak Emine'mi söyleyemem burada.
Türk diyorum, Türk.
Türk.
Hadise demem bekleniyor sanırım burada.
Hayır hayır.
Hayır.
Seninkini soruyorum.
Bilmiyorum ki.
Of ya.
Of ya. Of. <laughs> Bu saçma kapımızda şey çeksin, biraz içmen lazım. Burası da çok kalabalık. Maç var herhalde.
Allah Allah.
Maç olabilir. Emin değilim ama.
Buradan da benim eski sevgilimden
Evet evet. Maça gidelim olmaz mı?
Değil yani.
Maça gidelim.
Hadi bir.
Benim biletim var aşkım.
Evet.
<laughs> Onun da var. Sen gelmek ister misin bizimle?
Evet. Hadi bir tane fazladan biletimiz var.
Olur da benim biletim yok.
<laughs>
Belki bize adam biletimiz olabilir. Gelmek ister misin?
Evet.
Hadi gidelim.
Tamam ama biz maç izlemeyi sevmeyiz yani.
Hadi maça gidiyoruz. <laughs> Maça aynen. Maça gidiyoruz.
Evet ama biz şöyle bir şey duyduk. Maçın arasında bir tane grup varmış. Adı neydi?
Bir grup çıkıyormuş. Allah.
Evet, bir kadehi ters tutuyorlarmış sanırım.
Kadeh madeh vardı, Allah Allah. Çok bilmiyorum.
Buradan bir hoca geçecek. Neyse artık tepsi. Size. Evet şimdi tepkileri.
Ben intihar edeceğim. Yakında az kaldı.
Nida'ya şok üstüne şok.
Evet.
Bu konseri ben onu bilmiyorum. Sen bana attın.
Evet, sen dedin ki keşke doğum gününde gitsek.
Ve sen bana attın ve biz o saatin içinde bileti almıştık zaten.
Evet.
Ya.
Evet.
Olursa, bana ihtiyacın olursa, sen ona elbet.
Videomuz buraya kadardı. Şimdi Lalim ve Duru'ya söylemek istediğim birkaç bir şey var. Onları buradan iletmek istiyorum. İkinizi de o kadar seviyorum ki anlatamam. Yani bunu yapmış olmanız benim için ne kadar değerli bence siz bile farkında değilsiniz. Özellikle son 1-2 ay öncesinden sonra bunu yapmış olmanız. Olay neden bahsettiğimi biliyorlar. Beni bu kadar iyi tanıyor olmanız da çok güzel yani. Mesela Lali'nin orada neyi sevdiğimi bilmesi, kebabı bile düşünmüş olması çok hoş yani. Ve ikiniz de o kadar doğru bir anda hayatıma girdiniz ki bu beni o anda bulunduğum konumdan çok daha yukarıya çıkarttınız ve sayenizde çok güzel bir lise hayatı geçirdim. Katlardan katlara koşarken bile çok eğleniyordum, emin olun yani. Fiziksel olarak yan yana olamasak bile biz hiçbir zaman kopmayacağız. Ben bunu böyle olacağına inanıyorum. İkinizi de çok seviyorum. Her şey için çok teşekkürler. Ve bu sürprizde emeği geçen arka plandaki herkes için de aynı şey geçerli. Hepinize çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.